Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte AGARİO çekiyoruz. İyi seyirler dilerim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, şu an daha yeni başladık. Nasıl kötü oynuyorum ben de. Anam anam anam, kaç kaç kaç. Kaç anam kaç. Gebereceğiz şimdi ya. HDP bakma. Allah belanı. İnşallah ilk 10 arasına gireriz. Umarım ki. Adam space bassa gebereceğiz ya. Ana ana. Adam space'leri basıyor ya. Tam güzel. Allah hayır. Ya abi ya. Of ya. Neden ya? Ben ölmek istemiyorum. Anne beni yediler. Katil. Katil ya, kesmiyor da yiyor. Evet arkadaşlar, biraz kanal hakkında konuşursak. Oha oha oha. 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 Adam space'leri bastı ya adama. Hadi ye oğlum, ye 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 ye. Hadi be. Abi yetmiyor ama ya. Adam benden büyük oldu. Ha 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 ha. Hayır. Adam space'leri bastı ya. Herkes space basıyor lan, bu ne ya? Bir kişi yiyemedim ya.
Nida. Öldün kızım sen öldün. Aa, örümcek var. Hayır. Ya abi ha ha ha. Ya ama böyle ya, ben ölmek istemiyorum ya. Bir şu iyi kolasın gitsem yeter. Oha. Gene öldü. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah Allah. Adamın asabını bozmayın ya. Emre çektim ya kaç. Yiyecekler bizi ya. Oha. Kaç kaç, Allah'tan hazırız. Ya. <laughs> Of ya. Yiyorlar bizi, öldürüyorlar, öldürüyorlar. Öldürdüler bizi. Aha ölmedim. Hayır öldüm. Ölmedim dedim öldüm. Ölmedim dedim öldüm ya. Neden ya? Gene öldüm. Of ya, neden böyledir? Neden? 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 Ben de sikiyorum. Ya gene aynı adam yiyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir arkadaşım ya? Hep aynı adam yiyor. Ya. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Dur bir oyun daha atalım ya, belki güzel olur. Yayınımızın sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.